Merhaba kitap severler. Yeni bir programa başlıyoruz. Tolga abimle ben bu programda sizlere okuduğumuz kitapları anlatacağız. Çok kötü bir şey yapacağım.
Eyvahlar olsun.
Bu arada ben Deren, 4. sınıfa gidiyorum. 9 yaşındayım. Marmara Eğitim Kurumları'nda okuyorum. Kitap okumayı da çok seviyorum. Bu gördüğünüzde Tolga abim, kendisi benim minik asistanımdır. Kendisi çok eğitimli ve kültürlü bir insandır. Kitaplar konusunda ondan çok faydalanıyorum. Evet Tolga abi, sen kendini tanıtacak mısın?
Evet. Merhabalar. Bu güzel kızın söylediği gibi benim adım Tolga. Hani faydalanıldığımı hissetmek ne kadar mutluluk verici bir şey. Okumayı hepimiz seviyoruz tabii ki de. Okumayı sevmek zorundayız. Gelişime inanan herkes olarak okumayı sevmek zorundayız. Ben herhangi bir okula gitmiyorum. Okulları bitireli bayağı bir sene oldu. Ama okula gidenlere hayalle, sevgiyle bakıyorum. Keşke tekrar okula gitseydim diyorum. Bu yanımda gördüğünüz şirin, güzel ve akıllı kız, okumayı çok seven, arkadaşlarına örnek olacak kapasitede, kitapları sadece okuyup içinde saklamayan, herkesle paylaşmayı da bilen, ailesi tarafından harika bir şekilde eğitilen bir güzel kız. Bundan sonra çeşitli kitapları, özellikle çocuk kitaplarını bu güzel akıllı kızla birlikte okuyup fikirlerimizi, yorumlarımızı paylaşıp sizlere sergileyeceğiz. Umuyoruz ki bu yapmış olduğumuz programdan sizler de keyif alırsınız. Biz daha fikrinden keyif alıyoruz. Evet Deren, bugün hangi kitabı anlatacağız?
Bugün Hachiko'yu anlatacağız.
Kitabı eline almadan merak ediyorum. Hachiko deyince aklına ilk ne geliyor?
Hachiko deyince aklıma ilk kandırma geliyor.
Kandırma. Çok ilginç bir yerden bakın. Peki kandırmaca. Neden kandırmaca aklına geliyor? Çünkü Hachiko ile ilgili hani yorum yap desem aklına ilk ne geliyor diye hani 10 kişiye sorsam büyük ihtimal kandırmaca hemen alacağım bir cevap veya çoğunluk alacağım bir cevap olmaz.
Aslında kitabın içeriğinde kandırma diye bir şey yok. Ama kitabı okuma hikayemde kandırmayla ilgili bir olay oldu. O yüzden aklıma ilk kandırma geldi.
O olay neydi hatırlıyor musun?
Evet.
Özel değilse anlatabilir misin?
Tabii ki anlatabilirim. Bu kitap bende 2-3 senedir var. Okuyacağım okuyacağım diyorum ama hiç istemiyorum. Nedense bana Yani biraz mesafeli oluyor. Hiç istemiyorum o kitabı okumak. Diğer kitapları okumak istiyorum. Bir gün annem babam işte ısrar etti, oku oku bak çok beğeneceksin diye. Bir gün de onları kırmamak için okudum. Ama okurken de sayfaları atlayarak atlayarak okudum, okudum. Okumuşum daha doğrusu. Ondan sonra bitirdim dediğimde konuyu anlattım, anlattım, anlattım. Babamla annem dedi ki bu kitabı tamamen okumuş olsan bir yeri kaçırmış, bir yeri atlamış olamazsın. Sen atlayarak okudun galiba dedi. Ben de evet dedim. Galiba öyle oldu dedim. Aslında bilerek yaptım ama galiba sanki bilmiyormuş gibi şey yaptım. Ondan sonra yeniden okuyunca gerçekten atladığım bir yer olduğunu fark ettim. Orayı unutmam çünkü imkansızdı. Bir de şanssız, evet.
Çok duygusal bir andı değil mi o atladığın yer?
Ve şanssız olmuşum ki kandırdım. Hayatımda ilk defa kitapla veya farklı bir şeyle ilgili ailemi veya farklı birini kandırdım. O kandırdığım şey de ailemin en çok bildiği şeye denk geldi.
Daha da ötesi, kandırdığın bir, hani o kandırmaca sana çok özel bir duyguyu, senin için özel bir anı yaşama şansını kendi elinden aldı.
Evet.
Açık söylemek gerekirse kandırdığın kişi annenle baban değil, kandırdığın kişi kendin oldun orada. Buradan da tabii hani bu mesajı herkese verebiliriz ki eğer birilerini kandıracaksak bunun zararlısı ne olursa olsun önce kendimiz çıkarız. Hachiko'ya geri dönelim. Kitabı eline al. Muhteşem bir köpek var orada değil mi?
Evet.
Kameraya gösterir misin kitabı? Yanlış bilmiyorsam bu ırk bir Japon ırkı.
Evet. Zaten olay Japonya'da veya Çin'de bilmiyorum geçiyor.
Ben yanlış bilmiyorsam Japonya'da geçiyor. Ve hani sahibini kaybettikten sonra tüm hayatını onu bekleyerek geçiren bir köpeğin hikayesi.
Evet.
Öyle duygu dolu bir hikaye ki hani tekrar kameraya göstermeni rica edeceğim.
Zaten
Onun gözlerinde o acıyı görebiliyor musun?
evet.
Bunun filmi de var biliyor musun? Seyrettin mi hiç?
Hayır, hiç seyretmedim. Yani ilk başta okuyup seyredecektim ama seyretmedim.
O ilk her zaman ama ilk kitapları okumalıyız. Çünkü şu yorumu yapmak çok keyifli oluyor. Kitapta böyle anlatıyordu, filmde böyle kurgulanmış. Hani ama kitapta verdiği mesaj, inanır mısın, çoğu zaman izleyicileri, daha doğrusu okuyucuların izleyici haline dönüştükten sonra Çoğu tatmin olmuyor. Kitap çok daha iyiydi diyorlar.
Zaten bu kitabın kapağında zaten Hachiko'nun resmi var. Üstte de herkesin gözyaşlarını sele dönüştürecek bir köpeğin hikayesi yazıyor. Zaten bu kitabı seçerken buraya o üstteki yazıya baktığında benim zaten okumama sebeplerinden, okumak istememe sebeplerinden biri de buydu. Çok hüzünleneceğimi zannedip o yüzden okumuyorum. Zaten okuduktan sonra da, gerçeğini de okuduktan sonra da zaten gerçekten güzel tavsiye ediyor. Gerçekten herkesin gözyaşlarını sele dönüştürecek bir köpeğin hikayesi.
Öyle duyguları esasında burada derse çevirmeyi başarabilirsek okuduğumuz şeylerde bazı kitaplar bizi çok hüzünlendirecek, bazıları çok böyle korkutacak, bazıları çok mutlu edecek, hayat dolu yapacak bizi.
Bazıları çok hayal kırıklığına uğratabiliyor.
Hayal kırıklığına uğratacak. İşte ama bunların hepsi kendi kendine bir ders olacak.
Evet.
Peki bu kitapta tabii ki de ana karakter bir köpek ve onun da bir sahibi var.
Evet, bir köpek. Evet.
Hani farklı karakterler yok. Ama ben şu soruyu sormak isterim sana. Yanlış hatırlamıyorsam bir tren garının önünde bütün hayatını geçirdi bekleyerek.
Tren. Evet.
O tren garının önündeki insanlardan biri olsaydın sen, Hachiko'nun yanına gider miydin? Ne düşünürdün? Orada o soğukta onu görürken bir şey yapmak ister miydin? Kalbinden ne geçirirdin?
Zaten onun bakışlarından, zaten buradan da yanında olmasam bile bakışlarında hüzünlü olduğu anlaşılabiliyor. Ben orada olsaydım evet tabii ki yanına gider, onu severdim. Ama birkaç gün sonra ben de onu birkaç gün sonra gördüğümde onun orada bir derdi olduğunu anlayabilirdim. Ama evime de getirmek istemezdim. Yani tabii isterdim ama onun mesela o orada şey yapıyor. Mesela ben her tren garına geldiğimde onu severdim ama o mesela profesörü orada bekleyerek geçirmek istiyorsa geçirebilirdi. Severdim, ona ilgi gösterirdim. Mamasını işte suyunu verirdim. İlgilenirdim onunla ama hatta evime de getirebilirdim ama her saat istediği zaman onu dışarıya çıkarırdım. Çünkü ihtiyacı olurdu. Mesela normal köpeklerin de kedilerin de dışarıya çıkma ihtiyaçları var ama onun daha çok duygusal yönde de dışarıya çıkma ihtiyacı olduğu için her istediğinde dışarıya çıkartırdım onu.
Yorumunda çok haklısın ama inan bana, eğer yanlış hissetmiyorsam Hachiko seninle eve gelmezdi.
Evet, gelmezdi.
Hani hatta biraz evvel sorduğum soruyu şöyle ben yorumlamak isterim. Hachiko orada yalnız başına duruyor. Ona Herkes duygu dolu gözlerle bakıyor. Ama o duygu dolu gözlerle bakarken gerçekte bir çaresizlik söz konusu. Çünkü eğer onu yaşadığı duygudan uzaklaştırırsam ona haksızlık yapmış olabilirim duruşu da var. İşte bu yüzden hani belki Japon halkı veya orada yaşayan yerliler ona çok yaklaşmamayı, onu oradan uzaklaştırmamayı tercih ettiler.
Evet.
Peki Hachiko hala orada mı?
Aslında bu konudan çok bahsetmek istemezdim ama Hachiko öldükten sonra aslında ölmesinden bahsetmek istemezdim. Hachiko öldükten sonra o Hachiko'nun cesedi orada durmuyor ama Hachiko'nun olduğu yere herkesin hatırası olarak kalması için Hachiko'nun heykelini yaptırıp koyuyorlar ve herkes o Hachiko'nun orada olma hissini yaşıyor. Çünkü Hachiko oradan ayrıldıktan sonra, Hachiko öldükten sonra ve oradan gittikten sonra herkes bir eksiklik hissediyor o tren garında. O yüzden o eksikliği düşündürerek buna bir çare olarak Hachiko'nun heykelini tam Hachiko'nun hep durduğu yere, ama mesela Hachiko'nun tren garının mesela en kenarında belirli bir yere değil, Hachiko'nun hep olduğu bir yere, hep oturduğu, yattığı bir yere heykelini koyuyorlar ki onun hatırası kalsın.
Bu olağanüstü bir şey. Şimdi mesela soruyu tekrarlamak istiyorum. Biraz evvel kitapta duygusal bir an, senin için hangi an diye sordum. Sen çok güzel yerini de anlattın hatta bize. Ama o böyle en çok sana dokunduğu bir an vardır o kitabın bir yerde. Bu neresinde, sonunda, başında olması önemli değil. Hangi hikaye sana en çok dokundu? Onun yalnızlığı mı?
Bana en çok o profesörün gelmesini her gün, her saat hatta umudunu hiç kesmeden, pes etmeden, umudunu hiç kesmeden, işte gelmeyecek, gideyim ben diye umudunu hiç kesmeden orada beklemesi çok duygulandırdı beni.
Beklemesi mi? Muhteşem bir şey söyledin. Ben her bölümde yapmak istiyordum zaten. Bir kelimeyle o kitabı yorumlar mısın diye. Ama izninle senin yorumunu kullanacağım. Bu kitapta umut kelimesi esasında çok değerli, değil mi? Çok anlam kazanıyor.
Evet.
Çünkü profesörü bir umutla sürekli bekliyor. O böyle filminde de vardır onun. Ağzıyla böyle bir paf yapar. Hani hep bir bekleme anıdır. Hani o sıkılma anı gibi gözükür ama o bekleme anıdır. İç geçirme anıdır.
Evet.
O zaman bu kelimenin, pardon, bu kitabın bir kelimeyle özeti umut diyebiliriz.
Umut. Evet.
Ve biz de o zaman şöyle güzel bir mesaj verelim. Ondan sonra da kapanışa geçelim.
Umudumuzu hayata karşı, sevdiklerimize karşı her zaman korumalıyız. Her şeyin en güzelini olacağını ümit etmeliyiz. En güzeline ulaşamasak bile umudumuzu hiçbir zaman yitirmemeliyiz.
Evet.
Kitabın indeksiyle ilgili bilgi verir misin bize?
Tabii. Bu kitap Yakamoz Yayınları'nın çıkardığı bir kitap. Yazarı Leslea Newman. Çevirisi Merve Cavkaytar'dan. Yayın yönetmeni Ender Haluk Derince'den.
Çok güzel bir paylaşımdı. Seninle Hachiko gibi değerli bir kitabı tartışmak bence heyecan vericiydi. Eminim bir o kadar güzel bir kitabı bir sonraki bölümde de birlikte tartışıyor oluruz.
Evet.
İzleyicilerimize bir sonraki programda görüşmek üzere. Beraber bay bay diyelim mi?
Evet.
Haydi. Bay bay.
Görüşürüz.